Kardeşim hoş geldin Murat'ım.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Uykudan mı kalktın?
Gelirken çekimlere devam ettik.
<laughs> İyi yapmışsın. Nasıl çekimler?
<laughs> Evet.
Yollar güzel değil mi?
<laughs> Güzel güzel. Muhabbet ettik, sohbet ettik.
Ama bak kötülük, yangın.
Allah Allah.
O olmasa bir güzel olacaktı.
Bitmedi bir şey yangın ya. <coughs> Kuşlar korkuyor mu <coughs> yangından Erkin?
Korkmuyor. Alışkınlar bunlar ya. Ne yapalım? İyi vallahi ya, koşturmaya devam.
Vallahi yeni hali tekrar
Siz ne yapıyorsunuz? Vallahi yolun içinde. Sağ ol abi vallahi ya. Yer güzel.
Evet, Seferihisar'dayız. Dönek Güvercin TV izleyicileri. Erkin arkadaşımızın kümeslerindeyiz.
Çok kötü oldu. Evet.
Altlarda sanki
Poyraz da çok güzel Lodos. Lodos da o kadar güzel değil de Poyraz da çok güzel.
Erkin merhaba.
Merhaba, hoş geldin kardeşim.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz değil mi?
İyiyim sağ ol. Ne var ne yok.
Şükür her şey yolunda. İşte pazar günü sizi bekliyoruz. Böyle geldiğiniz zaman meslek bayan kuaförlüğü.
Meslek bayan kuaförlüydü değil mi? Peki her gün uçurabiliyor musun kuşları?
Sabah 6.30'da uçuruyorum. Yavrulara bir tur attırıyorum. Ondan sonra akşam saat 6.30'da da hepsini havalandırıyorum, uçuruyorum. Emek vermeden de olmuyor işte bu. Bu en güzel şeyi uçurmak.
Burada evet, gördüğüm kadarıyla sağlam rüzgar var.
Uçurmadan mı yerde kalıyor. Çok burada lodos çok oluyor.
Kuşlarını ona göre mi seçtin? Yani
Vallahi 4 yıldan beri bunu yapıyorum ben. 4 yıldan beri de girmediğim yer kalmadı. Gezmediğim yer kalmadı. Her yerden kuş aldım.
rüzgara karşı giden kuşları mı uçuruyorsun?
Ben daha çok onları seviyorum.
Evet.
Daha çok onları seviyorum. Yani rüzgara gidecek var.
Çünkü burada bak, gördüğüm kadarıyla sağlam bir rüzgar var.
Ama burada çok nadir oluyor bu rüzgar. Böyle hani değil mi Hakan? 7'de 8'de burası tam o saatler diniyor.
Tabii nadir olur. Sakinleşir. Diner.
Poyraz'dan buradan veriyorum ben buradan. Lodos'ta çok uçmuyor. Arka tarafa atıyorlar. Ama Lodos'ta şeyde Poyraz'da çok güzel oluyor.
Evet Dönek Güvercin TV izleyicileri. Biraz sonra Erkin arkadaşımız kuşları uçuracak. Ben de çekeceğim sizin için. Geleceğim şöyle etrafı göstereyim izleyicilerimize.
Murat kardeşim gel. Hem salmaları gör. Burası uçum kümesi. Bu kümesi biz kendimiz yaptık. Bir ustayla. Sonra etrafını tahtayla kapattık. Şöyle bir burası salma.
Burası salma.
Gel abi. Gel. Rüzgar geliyor buraya.
Oo, kapı açık.
Farkındayım.
Burada onların kendine göre bir bahçesi var.
Ama arkanda var bir tane.
Orada kışın burayı kapatıyoruz. İşte yavrular burada üretiyor. Orada bir yavru var.
Burada iki tane var maşallah.
Orada iki tane var.
Çok güzel.
Bu yavru kara kuyruklu yavru.
Çok tabii. Çok.
Evet. Çok güzel bir yavru bu. Bu eşten yeni bir eş aldım. İlk defa bir yavrusunu büyütüyor.
Evet, tamam.
Şey bir güvercin. Dalıcı olması.
Evet. Aynen abi.
Yani
Hakan Olcan'ın kuşlarından bu.
bir şey tozluk da var.
Torbalı'dan.
Evet, Torbalı'dan Hakan Olcan'ın kara kuyruk. Dişi almıştım ondan yavru.
Bak göster. Göster göster.
Yavru bak orada, bak kara kuyruk bak şu. Kara kuyruk dişi. Hakan Olcan'dan yavruken aldım. 2-3 kere uçurdum, onu da gördüğümü gördüm. Hemen aldım onu. O da Hakan Olcan'ın kuşundan şu.
Çakal.
Çakal. Bayındır'dan onu da Halil kardeşimden aldım.
Tamam.
Ondan sonra şu öbür kuşlar bunlar
Bu iki erkek.
Pal.
Tolga Çilek. Bal da Tolga Çilek. Bu da meşhur çakır erkek. Tolga abinin meşhur çakır erkeği.
Şu gözü akık olan erkek.
Evet. Aynen. Zamanında çok kişiye dönmüş o.
Bir gözü çakır olan.
Evet.
O bana geçti sağ olsun. Yani damızlıkları bunlar.
Damızlıklarım bunlar diyorsun.
Aynen.
Çok iyi.
Şimdi o çakırdan bir yavru aldım. Şimdi iki tane yavru da orada büyüyor.
Sanki gözlerinde bir sulanma var yalnız Ersin. Gördün değil mi?
Yok, çakır gözler onlar
Yok
Şu en sağdaki kuşta bak.
abi.
Bak bak.
Akmalı.
yok onda hiçbir şey yok.
Yok. Aa, onda olabilir.
Yok mu? Sanki gözü biraz bir şey olmuş gibi.
Var mı?
Evet var.
Neyse.
Onun bir göz damlası
Sence ben bir evet üst
Sonra bakarız.
aynen.
ya üst sol yolu.
Çok detaya girme.
Evet.
Olabilir. Ama iki gözü de öyle bak.
Sanki böyle.
Diyorum. Çünkü bu camiada gerçekten hani ben seni geç tanıdım ama geç tanırken de senin bütün bu YouTube'daki bütün bu yapmış olduğun programları inanılmaz derecede izliyordum ben. Sen de bu dönekçiliğe o kadar çok önem vermişsin ki hatta herkesten daha çok seviyorsun. Çünkü kimsenin yapamadığını sen yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Bütün kümesleri geziyorsun ve bilgilendiriyorsun. İşte burada kuş var, burada kuş var, şurada bu kuş var. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsin sana bir örnek olarak. Hani güzel kümeste kuş izliyorsan bence bir yıldız ver. Oraya bir yıldız koy. Gerçekten bu ama orada şöyle bir şey de var.
Ben izleyiciye bırakıyorum Ersin. Yani objektiflik devam etsin diye.
İzleyiciye bırakıyorsun ama sen de çok gezdiğin için döneğin nasıl döndüğünü, nasıl şekil aldığını bizden kat kat daha iyi biliyorsun. Çünkü yoksa öbür türlü bu işi yapmaz kimse. Babasının hayrına. Sevdiğin için yapıyorsun. O yüzden bu dönüşleri izlediğin zaman senin mesleden kuşların bence bir kümese gittiğin zaman oraya bir yıldız atıp da insanların da bunun bilincinde olup işte bu kümeste kuş var kardeşim, yıldız.
İşte mavi bayraklı bir deniz gibi.
Aynen aynen kesinlikle evet. Koyacaksın oraya.
O da yıldızlı bir kümes mi diyorsun?
Hiç olmazsa gençler de aramayacak. Gidecek oraya izlemeye gidecek, anladın mı? Yani gençler bir kuşu ararken bütün kümesleri geziyor. O kümesleri gezerken tabii ki çok güzel bir şey. Ama bir de dönen bir kümeste bir yıldızın olup da orada döneği izlemesi bambaşka bir şey. Hani o yüzden bir yıldız olabilir yani dönen kümeslerde özellikle oraya koyulup oraya senin de yorumunun altında herkesin bu kümese gidip de buradaki kuşu izleyebilir demesi çocukların, çünkü gençlerin hepsi geziyor, dolaşıyor. Nerede kuş var, nerede dönüş var, nerede o var diye çok arıyorlar aslında. O yüzden de o kümeste dönen bir kuşu da bence o kümesin de hakkını vererek de bir reklamını, işte döndüğünü, insanların da oraya gidip de izlemesini isterim ben yani.
Evet. Bunu bir öneri olarak alıyorum.
Aynen. Hani bir mavi bayrak, bir işte yıldız da koyabilirsin, anladın mı?
Hiç olmazsa biz biliriz ki burada yıldız var. Evet.
Burada bir dönek var.
Bir dönek var. Kesinlikle ben o döneği izlemek isterim yani.
Aynen öyle.
Sen eğer oraya yıldız koyduysan ben muhakkak uyuyamam. İlla bir şey vardır. Bugün olmasa, yarın olmasa, haftaya olmasa ama ben bir ay sonunda ben oraya o kümese giderim. Çünkü merak var orada.
Evet.
O bende de merak olduğu için de ben o kuşu izlemeye giderim. İstiyorsa İstanbul değil, Adana değil, Ağrı değil, nerede olursa olsun giderim yani.
İstanbul'da çalışıyorum. Boğaz'ı geçtikten sonra Boğaz'ın Karadeniz'e açılan yönünde köyler var. Oraya doğru giderken arkadaşımla sağ tarafta mübalağasız 300 kişinin o yönetmen sandalyelerine oturup elinde dürbünle havaya baktığını gördüm. Arkadaşıma dedim ki bunlar ne işi var burada? Ya dedi bunlar her senenin bugününde şahinlerin Boğaz'ın üzerinden geçişini izlemek için
Yok ya.
o göçü izlemek için Avustralya'dan, Avusturya'dan, Fransa'dan, dünyanın her yerinden geldiklerini söyledi.
Dürbünle. Ne diyorsun ya? Bakar mısın?
Düşünebiliyor musun Rıdvan abi?
Evet, çok
Olaya bakar mısın?
Dünyanın her yerinden o kuş sürüsünün, şahin sürüsünün boğazı takip ederek, çünkü onların bir şeyi var, rotası var.
rotası var.
O rota da o boğazın üzerinden geçiyormuş. Hepsi böyle oturmuşlar ellerinde dürbünle yukarıdan o geçişi seyrediyorlar.
Nasıl bir sevgi?
Her sene o gün orada.
Nasıl bir sevgi değil mi?
Yani.
Tüylerim diken diken oldu.
Nasıl bir sevgi değil mi?
Tüylerim diken diken oldu. Bu geçişi seyretmek için gelmiş adam Avustralya'dan.
Şuraya bak. İnsanlar bazen kendi dönekçilerin arasında tartışmalar yaratıyorlar. Ben görüyorum işte o ona söylüyor, o ona söylüyor. Ya bırakın bunları kardeşim. Bunlarla uğraşmayın.
Süper yere değindin.
Bunlarla uğraşmayın ya. Güzel dönüyorsa güzel dönüyor. Dönmüyorsa da susacak, bunu kalbinde içinde saklayacaksın ya.
İçinde saklayacaksın abi.
Bu kadar basit.
O gün olmadı diyeceksin, kendine diyeceksin.
Ya da kimseye bir şey anlatmana gerek yok. Şimdi ben bu adama anlatsam ne olur, anlatmasam ne olur? Bu adam kendi gözüyle gidip görecek.
Göreceksin.
Kendi yorumunu kendi yapacak, ben değil.
Kalbiyle.
Aynen kalbiyle.
Bravo. Katılıyorum.
Adam kuş uçurmuyor, havaya kuş atmıyor, götü terlemiyor ama gidiyor hemen bir şey
İçelim abi.
Aynen.
falso gördü mü anlatıyor. Bozuk diyor, o diyor, bu diyor ama döneni anlatmıyor.
Masa başına.
Ama dönen de var o kümeste.
Masa. Şimdi işin zaten en çok üzücü tarafı o.
Döneni de anlat.
Tabii ki dönen yere gidiliyor ya. Ya da kimde kuş dönüyorsa. Fakat bak bugün geldik, burası fırtına esiyor. Şimdi kuşların tabii ki yapacağı, sergileyeceği dönüş muhakkak etkiliyor. Burada şimdi bir şey görmedin mi Allah kahvede veya bir ortamda ya onlar kuş mu ya? Nerede görmedik hiçbir şey. Ya arkadaş biz bu dönek her gün her dakika otomatik silah değil ki de patlasın. Muhakkak onun da bir duygu, onun da bir havayla alakalı bir derdi vardır. Dönmeyebilir. Ama saygı bana göre dönek camiasında hiç yok.
Hoş geldin, gel.
Ona çok üzülüyorum. Herkes saygı duymalı.
Kesinlikle abi.
Yani bunu herkese tavsiyemdir lütfen.
Kesinlikle.
Yani gördüğün sende kalsın.
Ya biz kimseye
Gittik o gün.
Evet.
bozuk olanı, kimseye
Herkes kendi gözüyle görsün.
Rüzgar vardı.
hatalı kuşu güzel deyin demiyoruz.
Aynen kuş. Ha.
Yani burada değiliz bak.
Ya bana evet.
Ha.
Yani bir şeyleri kabullendirme peşinde değiliz. Bozuksa bozuktur, hatalıysa hatalıdır. Bunu zaten
Yapmıştır ya. Yaygarının anlamı yok.
Evet.
uçuran kişi zaten söyleyecek bunu.
Aynen. Mahcup o zaten adam.
Havaya attığımda kuşu, havaya attığımda arkadaşlar
Mahcup o.
Yani ve herkesin içinde bu herkesin içinde söylenmez.
kuşum bozdu benim, normalde hata yaptı, böyle yapma.
Söylenmez.
Söylenmez. Bu
Söylenmemeli.
Ya da söyleyecekse de kuşun sahibi kendisi söyler, doğru mu?
kendi kesinlikle.
Yani.
Aynen öyle.
Selamünaleyküm.
Aynen.
Aleykümselam.
Merhaba.
Evet.
Meşhur Rıdvan abi.
Selam.
<laughs> Videolardan görüyoruz abi.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Vallahi benden ziyade Murat Hoca'yı da tebrik edin sayesinde tanışıyoruz.
Rıdvan abi sana viski koyuyorum.
Koyarız, hallederiz.
Soda mı yoksa sek mi?
Ersin tam bam teline bastığın yerden
Sodaydı.
Erkin abi sen buraya mı oturuyorsun?
devam edelim.
Evet. Sonra.
Bam teline bastığın yerden devam edelim.
Nerede kalmıştı kardeşim?
Misafirliklerden ve kuş izlenimlerden.
Evet. Yani ben çok gezdim.
Ben kullanabilirsin bunu.
İnanılmaz. Girmediğim yer kalmadı. Almadığım kümesten de kuş kalmadı. Bunu aldıkça hatayı daha iyi anlıyorsun. Para verdikçe hatayı da. Bedava olduğu zaman hatayı anlamıyorsun. Ne yapıyorsun biliyor musun? Kuşu alıyorsun, havaya atıyorsun. Kimse de söylemiyorsun.
Kadir kıymet bilmiyor muyuz diyorsun yani.
Abi bu kuşun, eğer ben şunu söylüyorum.
Ama neden şimdi?
Bedavaya kuş olmaz.
Olmaz.
Hı hı.
Olmaz abi.
Güzel bir güvercin olmaz ya.
Bedavaya kuş olmaz. Bu insan buraya emek veriyor.
Sadakasını vereceksin onun.
5 yılını veriyor, 6 yılını veriyor, 7 yılını veriyor. Bir kuş çıkartıyor.
Aynen. Emek abi.
E sonra biri geliyor kuşu istiyor. E kardeşim 7 yıl vermiş bu adam o emeğe. Adam eğer bir para istiyorsa o paranın hakkını, değerini vereceksin.
Versene.
Çünkü bu aşk. Sen benden o kuşu alıyorsan beni cezbetmen lazım. Benim bir şeyimi, hani bir araba mı istiyorum? Misal veriyorum.
Rızamı kazandım.
Rızamı kazanman lazım. Onun karşılığını bana vereceksin ki o kuşu ben sana gönlümle vereyim.
Aynen.
Eğer ben sana bu kuşu gönlümle vermezsem o zaman o kuş sende bir hafta sonra da ölür.
Ölür.
Ya da yavru da alamazsın.
Ya da kaçar.
Muvaffak olamaz.
Bu kadar. Hakkını vereceğim. Bir insanın hakkını vereceksin. Emeğini, karşılığını vereceksin.
Aynen. Nokta.
Bak işimden gücümden oluyorum ben. İşimden gücümden oluyorum. Dükkanı bırakıyorum. Belki 4 saat, 3 saat dükkanımı bırakıyorum. Buraya geliyorum. Kaçırdığım vakite bak, harcadığım benzine bak, harcadığım emeğe var.
Evet.
O yüzden de hak neyse, hukuk neyse onu vereceğim.
Aynen, aynen, aynen.
Evet, burada güzel kuşlar seyrettiniz mi?
İzledik abi Allah'ın izniyle her zaman.
Seferihisar'da çekimlere devam ediyoruz.
Devam.
Dönek Güvercin TV olarak nerede dönek var biz de oradayız.
Her şey güzel. Aynen.
Elimizden geldiğince imkanlarımız doğrultusunda zamanımız olduğu sürece çekimlere devam edeceğiz. Çekmeye devam edeceğiz. Hepimizin sevdası. Bu güzellikleri hep birlikte yaşamaya devam ediyoruz.
Giremeyenlere de hakkımız.